Ekmekler ne kadar pahalandı ya. Daha geçen hafta daha geçen hafta bu ekmeği aldım. Kepekli tost ekmeği. İstanbul Halk Ekmek kırk beş T L'den elli T L olmuş. Yani beş T L birden zam gelmiş. Yani elli T L tost ekmeği mi olur ya? Bir de halk ekmeği diyor ya. İstanbul Halk Ekmeği. Nasıl İstanbul Halk Ekmeği arkadaş ya? beş T L beş T L zam yapıyorsunuz ya. Bunlar hepsi kırk beş T L'ydi. elli T L olmuş gördüğünüz gibi. Organik bu ne kadar olmuş? Bundan da alıyorum bazen. Bu da elli beş T L olmuş. Bu elli T L'ydi. Bunu da beş T L koymuş. elli beş T L. Yani olacak şey değil. İstanbul'da ekmek fiyatları el yakıyor artık. Ekmek de yiyemeyeceğiz. Gördüğünüz gibi yetmiş T L. O da indirimli yetmiş beş T L pardon. Bakar mısınız ya? Olacak şey değil ya.